Evet, selamünaleyküm dostlar. Bugün balkondayız. Ben göl başındayım. Dostlar, yarın ben köye gideceğim. Bildiğiniz gibi benim bir tane uçurduğumuz, uçurup oynattığım ala yavrumuz var dostlar. Bakın burada dişi. Şöyle güzel. Aman kızım yavaş bismillah. Aman aman dur yavaş yavaş. Dostlar, bu kuş Miraç vardı arkadaşım. Ona verdik, verdiydim ben bunu. Yani o orada uçuruyordu. Sonra ben bundan geri istedim. O da beni kırmadı. Verdi yani. Dostlar, bu yavru yavru kuşumuz takkalı bozumuz vardı ya dostlar. Beyaz dişiyle geldi de. Zaten videolardan bilirsiniz, eski videodan. Oradan şey oldu dostlar. Ee, o kuşla eş almış bu. Bu da hayvan yumurtlamış. Ufak bir felç geçirmiş dostlar. Yumurtaya da yatamamış. Bir tane yumurtasını atmış dostlar. İkinciyi de yumurtalığın iç- ama şey atmış. Yemliğin içine atmış. Orada kırılmış. Az bir şey var. Son üç kanadım falan makasladım. Geri çektim. Geliyor kanatları. Ben, ben bunu uçuracağım dostlar. Daha hayvan yavru. Bir de zorlandı galiba. Ondan şey yumurta yumurtlarken zorlandı yani. Ondan herhal şey yaptı. Neyse dostlar, yarın ben bunu götüreceğim. Şöyle kapatalım burayı. Bir de dostlar şöyle kare yumurtalık var. Aldık. Miraç'tan aldım bunu. Şöyle göstereyim dostlar. Şöyle az büyük bu. Şöyle dostlar. Kare yumurtalık aldık şöyle. Şunu koyayım. Şurada. Pa- onu paketleyeceğim. Dostlar şurada burada da elli liralık karışık yem aldım kuşlara. Yine karışık yem aldım. Bayağıdır almıyordum. İçinde bunun mısır var, pirinç var. Yani içinde bayağı bir şey var. İki şey, iki şeyi eksik, malzemesi eksik dostlar. Adı, adını getiremedim. Bakın nohut da var. Yani dostlar kuşlarımızı aldık sağlıkları için. Dostlar yarın yine video gelecek. Getir şimdi yarın gidince kuşların durumlarına bakacağız. Yumurtlayan var mı? Bakalım durumlarına bakacağız dostlarım. En son boz çakmaklı erkek var dostlar, biliyorsunuz Miraç'tan aldı. O boz erkek boz dişiyle şey aldı dostlar. Eş aldı. Çakmaklı yuvadan koyuyor. O boz da yuva kızdırıyordu. Yumurtalıkta yatıyordu. Bakalım o yumurtladı mı? Dumanlı kirli de aynı yumurtalıkta yatıyordu. Yumurt erkek başında bekliyordu. Dişi de Yumurtalıkta yatıyordu, ötüyor, ötüşüyorlardı. İnşallah yumurtlarlar. Yaza kadar yavru alıp uçurmayı düşünüyorum dostlar yani. Ona göre bakacağız. Dostlar, böyle bir video çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim.